Arkadaşlar merhaba. Bir videomuzda da birlikteyiz. Bugün e, notebook teknik servislerinde en çok yaşanan sıkıntı olan BIOS problemlerinden bahsedeceğiz. BIOS backup almayı öğreneceğiz. Bunun için bir programımız var. Bu programımızın adı Universal BIOS Backup Toolkit. Bunu e, aşağıda açıklamada linkten indirebilirsiniz. E, indirdikten sonra dosyanın üzerine sağ tık, yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Daha sonra Universal BIOS Backup Toolkit iki nokta sıfır evet diyorsunuz. Karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Bazen Windows sekiz nokta bir veya on e, versiyonlarında bir uyarı mesajı gelir. Siz yine ona OK tıklayın. E, şuradaki Read ve Backup butonları pasif durumda olur. E, bu durumda şuradan dosyanın iki bin beş yüz altmış yani iki megabaytlık bir dosya olduğu görülüyor zaten. Şuraya tıkladığınız zaman siz bunu seçebiliyorsunuz. İşte beş yüz on iki kilobayt, bir gigabayt, bir megabayt, işte bir buçuk megabayt, iki, üç ve dört megabayt. Aşağı doğru iniyoruz zaten. dört, sekiz ve on altı megabayt. Bizim orijinal olarak bakın yazıyor burada. Ee, Award BIOS H P iki nokta sıfır versiyonmuş. Fujitsu Phoenix teknolojisi iki bin beş yüz altmış K yani iki bin megabayt. Versiyonu da bir nokta otuz. En son versiyon beşinci ayın yirmi sekizi iki bin on ikide çıkmış. Bakın buraya tıklıyoruz. Read butonu. Şu anda BIOS okuyor. Tabi bu K B C BIOS'ları okumuyor. Direkt main BIOS yani ana BIOS'u okuyor. Buradan tamam diyoruz. Şimdi backup alacağız. Backup alacağımız klasörü ilk önce daha önceden belirliyoruz. Mesela bu bilgisayarımızın markası e, Fujitsu Lifebook A H beş yüz otuz bir onboard modeldir. Bir de bunların ekran kartlı modelleri var. Biz burada onboard modelini seçtik. Bir tane klasör oluşturuyorsunuz ve içi boş olacak. Bunu ben daha önce yaptığım için bunu siliyorum. Tekrar oluşturacağım. Şimdi tekrar geliyoruz. Buradan backup diyoruz ve dosyamızın klasörünü seçiyoruz. Fujitsu A H beş yüz otuz bir O N B yani onboard. Çift tıklıyoruz ve bakın direkt ROM dosyasını kaydet diyoruz. Bekliyoruz. Save BIOS finished yani BIOS kaydedildi. Tamam diyoruz ve exit diyoruz. Kaydedip kaydetmediğini nasıl anlıyoruz? Buradan belli oluyor zaten. Herkese iyi çalışmalar diyoruz.